Tam olarak ne diyeceğimi bilmiyorum. Birkaç ay sonra hepimizin kaderini belirleyeceği bir seçime gireceğiz. Her şey o gün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da yenilmiş olarak. Bu biz bitene kadar böyle sürecek. Biz şu an cehennemdeyiz, buna inanın. Ya kabullenmiş olarak burada kalıp her şeyin olmasına izin veririz ya da nasıl mücadele edilirmiş herkese gösteririz. Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz. Her seferinde bir santim tırmanarak. Ben sizler için yaparım. Genç ve dinamiyim. Etrafıma bakınca anneleri, çocukları, babaları, çaresiz insanları görüyorum ve kendi kendime diyorum ki genç bir adamın vereceği en onurlu mücadelenin içerisindesin. Biliyorum yaşınız ilerledikçe bazı şeyler sizden alınmaya başlıyor. Bu hayatın bir parçası ama bunu ancak kaybetmeye başlayınca anlayabilirsin. Santim santim oluyor bu. Hata yapma sınırı da çok dar. O kadar dar ki ağzından çıkacak bir yanlış kelime, bir anlık dalgınlık, bir hareket her şeyi bitirebilir. Bu bu kadar sınırda bir şey. Bir saniye geç kal veya erken başaramayabilirsin. Saniyeler ve santimetreler bize her yerde gerekli. Yaşamın içinde, seçimin içinde, her zaman. Ekibimle ben işte bu bir santim için çabalıyorum. Kendimi ve etrafımdakileri işte bu bir santim için parçalıyorum. Çünkü biliyorum ki o santimleri birbirine eklediğimde kazanmak ve kaybetmek arasında çok büyük bir fark olacak. Daha iyi bir gelecek ve kaygılı bir yaşam arasında, anlıyor musunuz? Herhangi bir mücadelede sonuna kadar gitmeyi kim göze alıyorsa o bir santimi kazanan o işte insan olacaktır. Eğer benim önümde mücadele edecek onurlu bir yaşam varsa hala benim o bir santim için ölmeye hazır olduğumdandır. Çünkü hayat budur. Şimdi yanınızdaki insanların yüzlerine bakın. Annenizin, babanızın, çocuğunuzun umutlu bir gelecek hayaliyle büyümüş o insanların yüzlerine bakın. Sizinle beraber o bir santimi söküp alacak bir insan göreceksiniz. Öyle insanlar göreceksiniz ki kendini bu ülke için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. Dostlarım, şu andan itibaren ya birlikte silkeleniriz millet olarak ya da vazgeçeriz, her şeyin olmasına izin veririz birey olarak. Hayat budur dostlarım. Sadece bu. Ve benim size vaat ettiğim tek şey gerçek. Hepsi bu.